Selamun aleyküm arkadaşlar. Size Trabzon'dan ee, kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Ben Muhteşem İskender. Oğlum Eyüp Bulut İskender. Oğlum bir el sallar mısın? Merhaba de arkadaşlara.
Merhaba.
İçerik videoları çekeceğiz. E, büyük bir aile olmaya çalışacağız bundan sonraki süreçte. E,
Köpeklerimizi tanıtalım size.
köpeklerimizi mi tanıtalım oğlum?
Evet.
E, peki gel bakalım. Evet, gidiyoruz köpeklerimizi tanıtmaya. Çapo oğlum.
Ne dedi?
Kayseri'den sahiplendiğimiz köpeğimiz. Yaklaşık dört yaşında. Gel oğlum. Gel bakalım buraya babacığım. Kalk oğlum ne? Gelsene. Kalk oğlum hadi bakalım. Uyuyordu, rahatsız ettik arkadaşı. Gel çık. Gel çık. Evet, kalkınca böyle. Adamcı olur kendileri. Yaklaşık seksen dört seksen beş santim civarı. üç üç buçuk yaşında. Evimizin bekçisi, evimizin koruyucusu. Bize karşı son derece sosyal, iyi bir hayvan ama ee, yabancılara karşı da son derece sert ve acımasız olduğunu söyleyebilirim. Biraz da vukuatlidir. Bir iki kişi geçmişte ısırmışlığı var. Ama yine de saklıyoruz. Ee, kontrollü olarak çözüyoruz. Biz de yanındayken gezdiriyoruz, dolaştırıyoruz. Bahar ayları da geldi artık. Tüylerini değişiyor yavaş yavaş. Diğer köpeğimizi tanıtalım. Tanıtalım değil mi Eyüp?
Hı hı.
Hadi bakalım.
O da yavru.
Bugün çok sisli hava. Yağmur da var, çiziliyor. Hiç sevilen bir gün değil yani doğrusu.
Çiçeklerimizi de tanıtalım mı?
Yavaş yavaş hepsini tanıtacağız. Tabi burada oyun kuşlarımız var arkadaşlar. Bunun da meraklısıyım. Bunları da zamanla size göstereceğiz.
Şuraya bastım.
Evet, bu da paşamız. Kuş köpeğimiz. dört beş aylık eğitiyoruz. Ben avı pek sevmiyorum. <laughs> Karşıda olduğumu söyleyebilirim. Ama paşayı abim seviyor. Bayburt, Erzurum tarafına her yıl ava giderler. Ee, bu yıl da bunu sahiplendi. Yetiştiriyoruz. Belki ilerleyen zamanlarda ben de onlara eşlik ederim. Bayburt'tan, Erzurum'dan video atmak amaçlı gider geliriz. Çok da sevimlidir, cana yakındır. dört beş aylık civarı şu anda. Ee, yerler falan ıslak.
Gel Eyüp. Güvercinlerimize gösterelim mi oğlum?
Gösterelim. Yavru güvercinlerimizi de gösterelim mi baba?
Olur, gösterelim.
Kedimizi de
Kedimiz. Evet.
tanıtalım, şuradaydı. Önce kedilerimizden başlayalım.
Evet. Gel bakalım oğlum.
Şurada kedimiz baba.
Orada.
Bak.
Evet. Orada yatıyor. Şimdi gelir o bizim yanımıza, dayanamaz hemen. Evet, meyveler çiçek açtı arkadaşlar. Bu şekilde. Şeftaliler biraz erken açtı. Çoğunun üzerinde de meyve var. İnşallah bir şey olmayacak. Ama zor tabii. Bundan sonra soğuk giderse. Özellikle bu meyvelere e, sisli aylarda, bu aylarda yani Mart ayında sis alırsa kesinlikle çok etkiliyor.
Limonlarımızı da gösterelim baba.
Bu da kedimiz yavrucuk. Böyle insan canlısı bir kardeşimiz. Bunlar da bizim kuşlarımız, oyun kuşlarımız. Evet, ben bunun meraklısıyım. Besliyorum. Evet, çoğu tutmuş olup ama bu yılki eşlemelerimiz geneli itibariyle ee, farklı kuşlar oldu. Bu bir kısmı, içeride de birkaç takım var. Eşlemelerimizi yaptık inşallah. Bakalım bu yıl yavruları uçuracağız, nasıl olacak çok merak ediyorum ben de. Bu iki yavrumuz biraz hasta. Gözlerinde sulanma var. Tedavilerini yapıyoruz ama çok da etkili olmadı. Ciğer kaynaklı olabilir. Ona da bakacağız. Bu şekilde. Evet. Gel oğlum. Evet, kedimiz de önümüzde oynuyor. Ağaca tırmandı. Bunun keyfi böyle işte arkadaşlar yani. Ağaca <laughs> çıkıyor, iniyor. Evet. Çok ufak <laughs> düştü. Daha çok minik. Bir iki aylık falan. Değil mi oğlum?
Evet. Kaybolmuş da olabilir değil mi?
Evet, Trabzon'dan ise farklı içerikler üreteceğiz. Doğanın içerisinde tarımla, hayvancılıkla, köpeklerimizle ee, inşallah büyük bir aile olma dileğiyle.
Yavuza bakın.
Hoşça kalın, esen kalın. Beğenip abone olursanız çok memnun olurum.
Baba çiçeklerimizi.
Teşekkürler.